Merhaba arkadaşlar, enerjim bittikten sonra yeni bir videoyla karşınızdayız. Sanırım son yerdeyiz. 4. bölüm zindanlar, Minecraft zindanlar, Minecraft'ın yeni çıkarttığı oyun. Artık özet geçiyorum. Bilmeyen varsa da umurumda değil. Sadece şunları demek istiyorum. Çünkü bak arkadaşlar, saat olacak 12. Gözlerimden uyku yaşı. Ben şu an çoktan uyumuşum. Lütfen. Bu hiç uzatmayacağım. Dalacağım direkt, yoksa daha uzun video. Daha da uzar 5, 6, 7, 8 diye gider. Ve bunu yapmak hiç istemiyorum. O yüzden hızlıca istiyorum. Bu arada 1, 1, 2, 3, 3'ü izlemeyenler, ben kaçtayım onu bile unuttum. Şu an kafam yok. Arkadaşlar, kafam gerçekten yani çok uykum var. Sadece video çekmek için bunu yapıyorum. Like kasmak falan istemiyorum. Ama lütfen emek için bir like'ınızı TNT boşalttım, o yüzden like'ınızı almadım. Ya alırım tamam da yani. Abi lütfen ya. Abi lütfen. Şimdi diyecekler oğlum ben saat 1'e kadar video uğraşıyorum. Video uğraşan YouTuber'lar var. Şimdi şey düşün. Onlar kaç yaşında, ben kaç yaşındayım. Öyle düşünün. Ve benim yani uykum geliyor. Normalde hiç uykum gelmez. Abi ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim. Şey diyecektim bu arada. Biraz muhabbet ederim. Zaten öleceğiz hiç. Yani hadi ölmeyiz deriz de bunlar bitmez. Kötü olacak. Oh, karneleriniz nasıl diyecektim. Kötüyse bence hiç üzülmeyin. Bu dönem zaten korona oldu. Bir Zoom açıldı, EBA oldu. Zoom gitti, EBA geldi, EBA gitti. Kitap geldi, bir şeyler oldu. Kafa yandı. Yani düşükse bence hiç moralinizi bozmayın. Tabi salmayın. Aman bu dönem kötü değil. Sakın öyle bir şey yapmayın. Mikrofon çok bir ses gelebilir bu arada. Moralinizi Yani öyle yapmayın. Derslerinizi kötü olduğunuz derslere çalışın. Deyin ki ben yapabileceğim. Şimdi şey diyeceksiniz. Tamam yapabileceğim filan deriz de sen niye öyle bir kötü enerjiyle dolusun diye. Kötü enerjiyle dolu değilim. Öyle değilim <laughs> diyecektim. Hayatımdan zevk alıyorum. Bugün de güzel bir gün benim. Siz de hayattan zevk alın. Kafanızdan 24 saat 24 saat oyunlara dalmayın. Araştırın. Her şeyi yapın. Ben neden obsidian aldım? Abi gözlerimden gerçekten uyku akıyor. Ha gözlerim kapanacak. Allah. Abi zaten güçlü şey bir de üstüne neden? Aha uyumak istiyorum. Emin olun ki direkt bu videodan sonra elimi yüzümü yıkayıp tuvalete gidip yatacağım. Evet. Ver. Aha. Hiç oynayamıyorum. Neyse mızlanmak yok. Mız mız mert. Ya hayır neyse. Bu arada Harry Potter izleyenler yoruma Harry Potter adamsın yazsın. Ay pardon, Harry Potter. Harry Potter'ı seviyorum ya. Harry Potter'la alakalı bir şeyler yazsın. He buldum. Harry Potter'da en sevdiğiniz sahneyi yazın. İzlediyseniz. Eğer yorumları açık olan ve hiç izlemeyenler, izlemeyi düşünenler için o yorumlarına yazacak bir bak gitti. Şimdi ben izledim. En baştan bir daha izliyorum. Kitaplarını da okuyacağım. Film olarak başladım ben. Orada öleceğim büyük ihtimal. Rahat öyle şey sanki ölmeyeceğim gibi de. Ben şimdi o fazla ama <gasps> ben niye böyle bir şey yaptım zaten? Abi çok zor. Bu da ya abi. Devam. Oy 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 oy. Oo.